Selam arkadaşlar. Bugün sizlere yeni NPC'den bahsedeceğim. Oyuna güncelleme geldi. 1.4.1 güncellemesi ve yeni bir NPC katıldı aralarına. Bunun gelmesi için sizin evinize bütün NPC'lerin gelmiş olması gerekiyor. Yani toplamda 24 tane NPC olması gerekiyor. Princess de 25. NPC. Bütün NPC'leriniz varsa ve bir tane boş odanız varsa Princess evinize geliyor. Bunun işlevi nedir diye sorarsanız şu itemleri satıyor. İtemleri de şimdi alacağım. Bir de elinde güzel bir asası var. 70 damage veriyor sanırım. Onu da almaya çalışacağım. Şöyle önce itemleri bir denemek istiyorum. İtemler, yani üstündeki kıyafetler pahalı. Ama denemeye değer. Ben de çok merak ediyorum. Dün uğraştım gelmesi için. Gelmedi. Şey yoktu, bir tane NPC'm yoktu. Şu Tax Collector yoktu. Onun gelmesini şey yaptım. Gittim aşağılara aradım, buldum. Var. Tamam. Şimdilik itemleri aldık. Şunu da öldürmeyi deneyeceğim. Elimdeki silah düşsün diye. Umarım. <laughs> Çakala bak. Yukarı kaçtı. Çakalı görüyorsunuz siz. Şimdi şurada ölsün. Silah düşmedi. 8'de bir şansla düşüyordu silah. Ama düşmedi. Yandık. Şimdi geldiğinde ben tekrardan deneyeceğim. Şimdi şurayı bir kapatalım.
Evet, prensesimiz geri geldi. Nereye gelmiş bir bakalım. O silahı alacağım. O silahı alacağım. O silah benim olacak. Silahı alayım. İtemleri de hemen göstereceğim. Silahı şu an daha çok merak ediyorum. Ekstradan bir şey getirmiş mi? Normalde Hallow biyomunda yaşamayı seviyor. Evet, bir daha bir öldürmeyi deneyeceğim. Bakalım ölecek ve silahımı verecek mi bana? Yine vermedi. Vallahi yine vermedi. Ben şurada silahları deneyeyim size. Şöyle müzik kutusu gelmiş. Şuradan açayım. Sesi de böyle arkadaşlar. Ses eşliğinde bu yeni itemleri de göstereyim sizlere. Şöyle bir tablolar var.
Şu kıyafetleri de üstümüze giyelim. Bir bakalım nasıl gözüküyor. Bunları da çıkartayım. Şöyle gözüküyoruz. Şöyle gözüküyoruz arkadaşlar. Neymiş açıkçası göremiyoruz. Şöyle dışarıdan geçeyim. Ha, pelerinmiş. Pelerini var arkadaşlar. Şöyle dişi hali de var. Neymiş? Bu da asası. Hemen tam şurada. Böyleydi işte arkadaşlar. Bu yeni itemi bulursak gelmiş mi tekrardan? Ertesi gün gelmesini bekleyecek. Neyse, bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni NPC'miz nasıl gelir onu anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olur. Siz de yeni NPC'nizi bulursunuz. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.